Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby.
Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık şu Windows'un cursor'ını, yani şu imleci bir değiştirelim. Bakın şurada da değiştirilmiş hali var. Bunu nasıl yaptım? Şimdi hep birlikte hemen izleyelim. Çok kısa bir video olacak. Hemen bir tane bir white bir dark göstereceğim. Hemen sitesine girelim. Linkini de bırakırım. Şu cursor'ı, şu imleci artık bir değiştirelim ya. Bıktık bıktık. Windows on birde geldi. Değiştirmediler gitti. Yani biz değiştireceğiz. Haydi bakalım videoya geçelim. Vision Cursor. Evet, Windows on biri biraz daha özelleştirelim arkadaşlar. Ee, Windows on bir geldi, tamam güzel ama hala şu yeter artık. Yeter ya. Yeter. Bir yeter. Ne yapalım? Vision Cursor. Bunu bir e, değiştirsinler artık ya. Windows çıktı çıkalı. X P'de de bu böyle bir şey yok muydu ya? Yeter yeter yeter. İndirelim şuradan. İndir abi. Yeter artık ya. İndirelim şöyle. İndir. Bakın indi. Hemen tıklıyoruz. Ne diyoruz? Özellikler. Hop, ne özelliği? Diğer seçenekler. Ya klasöre ayıkla. Bakın şimdi burada Vision, Vision, Vision. Gel bakayım. Black and White. Biz şimdi white, White'tayız değil mi? Evet. Beyaz kullanıyoruz. Dark temamız yok. Gördüğünüz gibi beyaz. Bakın. Şuralar buralar her şey beyaz. Ne yapıyoruz? Bu Windows on bir arkadaşlar. Windows on'la karıştırmayın. Sağ tıklıyoruz. Diğer seçenekleri göster diyoruz. Şurada yükle yazıyor. Çok önemli. Hemen install'u gördüm ben, üstüne şöyle tıklayayım da yükleyeyim. Yok. Buradan yükle diyoruz. Yükle diyoruz. Direkt bakın fare özelliklerini. Bak Windows aşağıdaki öğeleri kuruyor diyor. Kur abi. Şimdi bize direkt açtı bak fare özellikleri. Şuradan ayarlardan girmemize bile gerek kalmadı. Hemen şuradan bakalım. Vision, Vision Cursor White diyor. Bunu seçelim. Uygula diyelim. E, düzeni zaten kullanıyor. Özgün şemayı değiştirmek ister misiniz diyor. Bak bak değişti ya. Değişti şu anda. Şu anda değişti. Sen hala neyi okurmaya çalışıyorsun? Anlamadım. Ama şu anda canavar gibi olduğunu görüyoruz. Bak bak. Değişti ya. Çok güzel. Bu da farklı bir şey oldu. Daha böyle tombiş mombiş güzel oldu. Ne yapalım? Bir de Dark'a bakalım. Dark kullanacaklar vardır belki. Hemen Vision Cursor Black. Gel bakalım Black. Aynı şeyi buna da yapıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Çıkmıyor bak. Windows onda da bunu kullanırsınız. Hemen buradan yükle çıkar. Burada Windows on birde diğer seçenekler deyip yükle diyoruz. Evet diyoruz. Bu da bakın şimdi Neredesin? Neredesin kardeşim? Yine white'a mı girdik ya? Yok, Cursor Black, Blade. Yoksa daha gelmedi mi? Ha bak. Direkt black oldu ya. Direkt black oldu. Mac, macOS gibi kullanmak istiyorsanız black olur. Şöyle bakalım, sayfalarımıza girelim. Bak bak, parmağa bak. Parmak çıkıyor. Bak parmak oluyor. Şöyle de göstermiş olduk. Böyle falan filan. Hop. Biz de çıktık ya. Yani siyah da olur. Güzel. Bence bunu bir deneyin. Bu dediğim gibi buradan DeviantArt'ı kullanabilirsiniz burası. Yani yıllardır bilinen bir site. Buradan çok güzel cursor'lar falan filanlar da bulabilirsiniz. Bakın çok çok güzel şeyler var. Bakalım. Böyleydi arkadaşlar. Uzatmak istemiyorum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I could